Merhabalar, bugün kıymalı pide yapıyoruz. İlk öncelikle hamurunu yapmak istiyorum. 2 bardak ılık süt ve 1 bardak da ılık su. İçine 1 yemek kaşığı tereyağı ve kesme şeker atıyorum. Şimdi sıvı yağımı ölçeyim. Yarım su bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Şimdi bir bardak ılık suyumu koyacağım. İçine bir paket kuru maya koyacağım. Sonra mayama tutmasını bekleyeceğim. Bir 5 dakika bekleyelim. Böyle karıştırarak. Evet, bir yumurtanın akını koyuyorum. Sarısını üzerine süreceğim. Şimdi de unumu koyacağım. Ölçüsünü veremiyorum. Siz de ele yapışmayan bir hamur olacak şekilde koyun. Ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur yapacağız. Bir tatlı kaşığı da tuz döküyorum. Güzelce yoğurup mayalanmaya bırakacağım. Böyle yumuşacık bir hamur haline getireceğiz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, kıymalı pidemin içine hazırlıyorum. 250 gram kıymam var ve 4 tane soğan. Hemen soğanlarımı ince ince keselim. 3-4 tane de yeşil biberim var. Hepsini ince ince güzel kesip kavuralım. Yağımızı döküp güzelce kavuralım. Soğanla kıymam kavrulana kadar ben de biberimi ince ince keseceğim. Biberlerimi ince ince kesiyorum. Şimdi biberlerimi içine atıyorum. Biberlerim de güzelce kavrulduktan sonra salçasını, baharatlarını ilave edeceğim. Salçamı, baharatlarımı, tuzumu ekleyeceğim. Baharatlar olarak köfte baharatı, Karabiber, pul biber ve kekik. Tuzumuzu da koyalım. Şimdi karıştıralım. Sonra domateslerini koyacağım. Evet. Hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi merdane ile pide şeklinde açacağım. Harcımızı güzelce her yere yayıyoruz.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say you like that. If I hate you, then find someone new.
Yağlı kağıt serdiğimiz tepside üstüne yumurta sürüp güzelce pişireceğiz.
Never will. No. So I choke you down just like a pill.
Kaşar yapacağım. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce kaşarımızı her yere yayalım.
Take you like a pill.
Yumurta sarıma bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Şimdi pidelerimin üzerine sürüyorum.
My fill, fill, you're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, do me in the worst way.
Haydi hemen fırına.
Let me sleep.
Evet, kıymalı pidem pişti. İftara çok az kaldı. Evet, şimdi üzerine yağlıyorum. Üzerine tereyağı sürüyorum.
You know I never will. No, I choke you down just like a
Sizlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar.